Herkese merhabalar. Yeni bir bölümle karşınızdayız. Aslında bu bölümde kendi aracımın lastiklerini değiştirecektim. Ama Volkan'la konuştuk. Uzun zamandır takipçilerimize bir sürpriz yapmıyoruz. Artık sürpriz yapmanın vakti geldi diye düşündük. Bu bölümde sizler için bir lastik takımı satın alacağım. Yani 4 adet lastik satın alacağız ve takipçilerimizden birine bunu hediye edeceğiz. Bunu kazanmak için tabii ki de yapmanız gereken şeyler var. Çok basit. Bu video içerisinde 3 tane soru yerleştireceğim. Bu soruları doğru olarak yorumlarda cevaplamanızı istiyorum. Aynı zamanda videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bu güzel ödülü kazanmaya hak kazanacaksınız. Herkese şimdiden bol şans diliyorum. Sürpriz yapmayı severim. Gaming features aren't available Windows Desktop to start desktop broadcast, launch game, launch a game and then desktop. Aa, kaydedemiyorum kanka. Lastikleri sipariş edeceğiz. İnternetten sipariş edeceğim. O yüzden n11.com'a giriyorum. n11.com'dan lastiklerimizi sipariş edeceğiz. 4 adet. Ama ben normalde telefondan kullanmayı, yani application versiyonunu daha çok seviyorum. Çünkü kullanımı çok rahat. Sizin için de bir link bırakıyorum açıklamaya. İsterseniz oradan indirip rahat rahat kullanabilirsiniz. Siparişlerinizi telefondan geçebilirsiniz. Şimdi lastik Michelin söyleyelim. Ben Michelin taktırıyorum. Takipçilerimize de Michelin yakışır. Türkiye'de standartlar genelde 15, 16, 17 inç olarak geçiyor. Şuradan bir bakacağım. Bizim bütçemiz çünkü lastik başı 500 TL, yani 2000 TL'lik bir lastik takımı hediye edeceğiz takipçilerimize. Akıllı sıralama diyorum. Artan fiyat diyorum. Burada hemen Michelin'in lastikleri çıkıyor. Şuradan da filtrelemeyi kullanayım abi. Daha rahat olsun bizim için. Michelin'in lastikleri çıkıyor. Şöyle aşağı indik. Tabii alternatifleri de gösteriyor. Çok güzel bir lastik buldum abi. Bunlardan aslında fiyat performansı en iyi olanı tercih edeceğiz. Tabii lastikler hakkında bazı bilinmeyen noktalar var. Bu videonun içerisinde onları da bulacaksınız arkadaşlar. Yanlış bilinen, yani halk arasında böyle kulaktan kulağa yayılan çok yanlış bilinen detaylar var lastikler hakkında. Onları da bu videoda biraz daha sizlere aydınlatmak adına anlatacağım. Kendi aracıma takarken tabii. Oo, çok güzel bir lastik buldum. Bu ne? Vallahi çok güzel. Siparişini veriyoruz abi, tamam mı? Şuradan bir tane sipariş vereyim kanka. Şuradan girelim, hemen satın alma işlemini gerçekleştirelim. Kartını ver.
Niye?
Ver abi.
Ben mi alacağım?
Evet. Benim param yok. Ehliyet. Şu mu? İşaretledik. Artık sepete ekledik. Son noktaya geldik. Kredi kartı bilgilerimizi gireceğiz. Ondan sonra lastikler gelince bu video devam edecek. Lastiklerimizi değiştirmeye geldik. Ama bu bölüm sizlere lastik hediye edeceğimizi de söyledik. O yüzden bu lastikleri kazanmak için ilk sorumuz geliyor. Yorumlarda cevabını bekliyorum sizden arkadaşlar. Bir lastiğin raf ömrü kaç senedir?
Doğru cevabı yorumlarda sizden istiyorum. 3 tane soru olacak. Bu birinci sorumuzdu. Dediğim gibi lastiklerimizi değiştirmeye geldik. Yanlış bilinen bazı bilgiler var. Böyle kulaktan kulağa dolanan. Bunlar hakkında da sizi bilgilendireceğim. Mesela bir lastiğin yaşlanma süreci. Yaşlanması nasıl gerçekleşiyor bir lastiğin? Bundan bahsedelim. Arabaya takıldıktan sonra yaşlanmaya başlıyor. İçerisine giren hava, lastiğin içerisinde kalan nem, lastiği yaşlandıran etkenler. Aynı zamanda hepimiz arabalarımızı yıkatmayı çok seviyoruz. Temiz temiz kullanmayı çok seviyoruz. Yıkattıktan sonra lastiğe sürdüğümüz o kola veya işte Arap sabunu veya o kimyasallar var ya, işte esas lastiği yaşlandıran, yıpratan şeyler bunlar arkadaşlar. Bunları yapmazsak lastiğimiz daha uzun ömürlü olur. Bilinen yanlış bilgi şu: lastik rafta durunca yaşlanmıyor. Arabaya taktıktan sonra yaşlanmaya başlıyor. Lastikleri büyük yemişim. Şimdi kış geliyor. Kar yağmaya başladı. Bugün Ankara'ya kar yağmış. O yüzden ben de snowboard yapmayı, kayak yapmayı çok severim. Lastikleri kış lastiğine çevirip dağa doğru yola çıkacağız. Bugün değil de yani bir ara çıkacağız. Bitmiş lastik, bitmiş. Abi değiştirebiliriz bunu. Efendim? Önü mü değiştiriyorsun? Tamam abi, önünü değiştirelim.
Ön sağ sol hangisini istiyorsan onu sök.
Bunu sökelim abi. Böyle arabaya yeni bir şey takılınca acayip heyecanlanıyorum ya. Acayip hoşuma gidiyor. Ama cebimizden de para gidiyor. O hoşuma gitmiyor mesela. <laughs> Gel abi gel. Bak diş farkına bak. Bir şu dişe bak. Bir de bu dişe bak. Ne kadar yemişiz lastiği, görüyor musun? Bu arada Michelin'in en sevdiğim lastiklerinden biri. Ben Michelin tercih ediyorum. Pilot Sport'ta tercih ediyorum. Çünkü performans kullanımlarda gerçekten yolu sıkı sıkıya tutuyor. İkinci soru. Michelin'de kış sezonunda kullanılabilecek kaç farklı tipte lastik vardır?
Bir kere de ben basabilir miyim? Cevap vermiyor abi.
Nasıl?
Bir kere de ben basayım mı? Vıj vıj var ya, vıj vıj.
Kaliper kayıyor ya alttan.
Şu.
Tabii tabii basabilirsin.
Takıyoruz.
Şuraya bak, sıkmayı alsın.
Sıkmaya buna bastım.
Aynen. Bir tane daha hepsini yapabilirsin.
Yapabilir miyim?
Yapabilirsin vallahi.
Vallahi. Oğlum ben çok seviyorum ya. Yaz tatillerinde gel.
Biraz bir tuttur ama diş kapmasın. Biraz bir tuttur. Biraz daha tuttur.
Yani önce şöyle oturtturuyoruz biraz.
Onunla da çevirebilirsin.
Ya şöyle yavaş yavaş çevirmeliyiz.
Elini çevir.
Kendimi şey gibi gördüm ya. Sıkmasını abiye vereceğim ama. Diş kapmasın derken abi.
Elinle oturtturduğun zaman diş kapmaz. Direkt bastığın zaman dişini kapar.
Şimdi ben sana bir soru sormak istiyorum. Mesela bu lastiklerin ömürleri değil de raf ömürleri kaç sene?
Evet. Raf ömrü 10 yıldır.
10 yıl.
Evet.
Normalde hani böyle hep herkes konuşur ya işte lastik yaşlandıkça sertleşir işte ama uygun koşullarda saklanınca 10 yıl boyunca hiçbir problem olmuyor.
Tabii ki. Arabanın altına durmakla saklamak arasında çok büyük fark var.
Taktıktan sonra yaşlanmaya başlıyor zaten.
Aynen, taktıktan sonra.
Peki bir soru daha. Garanti ne zaman başlıyor lastiklerde? Çünkü şey de önemli. Ben mesela şey zannediyordum. DOT tarihinden itibaren, yani üretim tarihinden itibaren garantisi başladığını düşünüyordum.
Hayır, öyle bir şey yok. Faturanın kesildiği tarihinden itibaren garanti başlar.
Yani şu anda mesela taktık ya bunu. Garantisi şimdi başladı değil mi?
Şu an başlıyor, evet doğru.
Süper abi. Tamam, süper. Üçüncü ve son soru. Kış lastiği hangi koşullarda kullanılmalıdır? Tam kapsamlı bir cevap bekliyorum. Bol şans. Aracımı 2015 senesinde aldım. Yaklaşık 5 sene oldu. 5 sene sonunda lastikçiye geldiğimizde dediler ki değiştirmen gerekiyor. Çünkü lastik ömrünü tamamlamış, artık diş bile kalmamış dediler ve lastiklerimizi değiştirdik. Bugünlük bölümümüzün sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda yine görüşmek üzere. Takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenin. Eğer ki lastik takımını kazanmak istiyorsanız soruları yorumlarda cevaplayın, abone olun ve kanalımızı beğenin. Sizleri seviyoruz. Önümüzdeki haftalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Lastiklerimizi değiştirmeye geldik. Biliyorsunuz ki bu bölüm sizlere lastik takımı hediye edeceğiz. Ne oldu? Kötü mü duruyor? Vallahi mı?